Efendim sözümü Malik'e emrederek tuzağına atma bizi, Fahri cihan hürmetine yakma bizi ya Rahim Allah. Cürmümü müterifim, halimi ettim ifşa. Sana isnad edemem, zulmü hem etmem haşa. Şimdi başımı vuruyorum nedametle taşlara. İşte ikrar-ı zünub etmekteyim haysü teşa. Malike emrederek tuzağına atma bizi, fahri cihan hürmetine yakma bizi ya Kerim Allah. İrcil emri celilinde ilahi bu beden, benliğinden sıyrılıp giydirilir sade kefen. Kara toprakla ettik de nihayet mesken, titreyen ruh huzurunda lütuf beklerken, Malike emrederek tuzağına atma bizi, Hazreti Muhammed hürmetine yakma bizi ya Rahim Allah. <clears throat> Sen yarattın bu cihanı, sen yarattın cismi canı, mülk senindir kerem kânı, kimsenin olmaz Allah'ım. Dilde okunur destanın, açılır bağ ile bostanın. Sen baktığın gülistanın gülleri solmaz Allah'ım. Sensin ismi baki.